Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle fiyatları öğreteceğim. İlk videomuzda dükkanı biraz gezdirmiştim. Bugün fiyatları öğreterek başlıyoruz. İlk önce yolluklara geçelim. Yolluklarda metresi 1 metrelik olanlardan fiyatı 40 lira. 80 santim olanlar 35 lira. Bir de bu kaliteden var. Bunlar 60 lira. Şöyle yine gösterelim. Yukarıdakilerin enleri 1 metre. Şunlar var. Enleri 2 metre. Şöyle 2 metre olanlar. Şöyle var 1,5'luklar. Bunlar 60. 2 metreler. Hesaplarsanız 80 lira yapıyoruz zaten. Bir de birazcık farklı kalite var. Bunların yeri biraz daha değişik olduğu için 80 lira. Bunların metreleri. Şimdi halı yolluklarımız var. Bunlar 80'den başlıyor. Şu çiçekli olan 80 lira. O biraz naylon karışımı, bu biraz kötü. En sağdaki 120 lira. Onun yanındaki 150 lira. Böyle kalite kalite değişiyor. İpeklerden var. Şurada karpuzumuzu görelim. <laughs> Evet. Burada halılarımız var. Halılarımız 300'den 400'den başlıyor. Devam ediyor. Yollukları gördüğünüz gibi bu şekilde. Şunlar var. 4 metrekare 150 lira. Saçaklı. Görebilirsiniz şöyle. Şöyle. Şunlar var. Altları deri, yıkanabilir. Metresi 90 lira. Bunlar en iyi kalitelerden. Şöyle puflar var. Bunlar 120 lira. Yatak odasında atılabilir. Şöyle klozet takımları var. Gördüğünüz gibi bunlar 50 lira. 40'a var, 50'ye var. Duvarda gördüğünüz halı 900 lira. Şu şekilde. Battaniyelerimiz var. 70 liraya. Tek kişilik. Desenlerini gösteriyorum. Şöyle. Şunu yerine koyalım. Halılar, yolluklar bu şekilde. Yorganlar var. Şu Beşiktaşlılar 125 lira. Battaniye. Bu halı numunelik, bunu satmıyoruz. Evet ve benim en sevdiğim halılardan biri. Salon için ve oturma odası için müthiş bir halı. 900 lira ama yeri çok iyi. Yumuşacık. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir pembeli kremli bir halı var. Açalım.
Turunculu var. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bir diğer halımız da bu. Bu da salon için ortası döşemeli çok güzel bir halı. Bu 1 milyar. Şu var. Daha spor. Onun birazcık daha sporu. Gördüğünüz gibi o biraz daha klasik bir halıydı. Bu biraz daha spor. Şöyle birazcık kameramızda şöyle yapalım. Pembeye göstermiştik. Yeşilli bir halı isterseniz oturma odası için güzel bir halı. Bunların fiyatları kaliteye göre değişiyor. Hemen şöyle bunu da göstereyim. Diğer halıları da gösterelim. Şöyle bir sarılı bir halımız var. Bu da salon için güzel bir halı. Hemen şöyle. Diğer bir sarılı halımızı gösteriyorum. Bu da şöyle sarılı mavili salon için şık bir halı bence de bu. Şunu göster. Bu da yeri ince saçaklı bir halı. Şunu göster. O da aynı kalite. Bunları bu şekilde dizayn ettik dükkanımızda. Dükkan halı tarafı bu şekilde. Videoları beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız da sevinirim. Dükkanı gördünüz. Bu işi daha çok öğrenmek istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. İyi günler.